Vaditepe'deyiz. Bahçeşehir'in arka tarafına yapılan Kiptaş'ın konutları. Buradan Isparta Kule'ye geçeceğiz. Bizim evler, Banu evler tarafına. Unikom falan, oralarda böyle değişik isimler var. Yalnız çok fazla bir pazartesi trafiği var. Yukarıda tepeden göründü de buradan şu an sadece yol görünüyor. Göstermeye çalışacağım yine de. Her yerden insanlar o tarafa geçmeye çalışıyor. Aşağıdan, yukarıdan, yandan, direkt karşıdan. Burada ışık falan da yok. Yapılmamış. Kamerayı düzleyelim. Şimdi burada tepeden aşağıya doğru herhalde görünecek diye düşünüyorum. Şöyle aralardan görünüyordur trafiğin durumu. Isparta Kule'ye kadar trafik var. Tam ara yerde de okullar var. Ekstra trafik var yani. Zaten yolun yarısı servisle dolu. Diğer yarısı özel araçlar. Yol tamamen dolu. Ekstra burada bir de şantiye inşaatı da var. Trafiği daha güzel nasıl felç ederiz diye yapılmış sanki. Uzun vadede buraya çözüm getirecek bir şey ama şu anda anti çözüm getiriyor. Şu aradan görünüyor. Tepeye kadar böyle trafik. Yolun şu tarafında da şantiye var. Viyadük ayakları yapıyorlar. Köprü ayakları. Şöyle görünüyor galiba. Durduğumuz için gösterebilirim. Buradan her ikisi de görünüyor. Hem inşaat hem trafik. Felç. Yolun bu tarafı da böyle. Bir de tam şu an geçtiğim noktada neredeyse bir şeride düşüyor yol. O yüzden de biraz sıkışıklık var ama esas sıkışıklık ileride birkaç tane ışık, okul, kavşak falan olmasından mütevellit. Buradan da görünüyor köprü ayakları. Evet, şu an tam dere kısmındayız. Yani zemine indik. Yukarıya doğru trafik net görünüyor. Daha tepeden de gördüm bunu ama buradan kaçacak hiçbir yerde yok. Diğer taraflar daha berbat. Mecburuz burayı çekmeye. Önceki videolarda söyledim. Arka tarafta bir yol var ama açılmıyor. Açmamışlar yani.